Bir kitap düşünün. Bunca gelişmiş teknolojiye rağmen ancak ve ancak son yüzyılda bilimin keşfedebildiği hakikatleri bize 1400 yıl önce bildiriyor. Birçok bilim adamı ve kaşifin doğruluğunu çürütmek için çıktığı yolda ise kendi emir ve buyruklarına çekiyor. Acaba böyle bir kitabın fevkalade ilahi bir kudretten kaleme alındığından hiç şüphe edilir mi? Kur'an'ın bilime ışık tuttuğu 20 bilimsel hakikat. 1. Hac Suresi 47. Ayet. Zamanın göreceliği. Gerçekten senin Rabbinin katında bir gün sizin saymakta olduklarınızdan 1000 yıl gibidir. Zamanın göreceliği konusu bugün ispatlanmış bilimsel bir gerçektir. Ancak bu gerçek 100 yılın başlarında Einstein'ın görecelik kuramıyla ortaya çıkmıştır. Rahman Suresi 37. Ayet. Gökyüzündeki kırmızı gül. Razıt Nebula. Sonra gök yağ gibi erimiş olarak kıpkırmızı bir gül olduğu zaman. Bu ayette kıpkırmızı bir gül olduğu zaman ifadesinin Arapçası vardeten ke eddihanidir. Bu ifadeyle gökyüzünde oluşan görüntü kırmızı renkte bir güle benzetilmektedir. Bu tarif gökyüzünde kırmızı renkte katmerli bir görünüm olan gök cisimlerinden özellikle Razıt Nebula ile çok büyük benzerlik taşımaktadır. Yasin Suresi 39 ve 40. Ayet. Ayın yörüngesi. Ay'a gelince biz onun içinde bir takım uğrak yerleri takdir ettik. Sonunda o eski bir hurma dalı gibi döndü. Ne güneşin aya erişip yetişmesi gerekir, ne de gecenin gündüzün önüne geçmesi. Her biri bir yörüngede yüzüp gitmektedir. Ayın yörüngesi diğer gezegenlerin uyduları gibi düzgün bir yörüngede ilerlemez. Ay yörüngesinde seyrederken dünyanın bazen önüne bazen arkasına geçer. Aynı zamanda dünya ile birlikte güneşin etrafında da döndüğünden uzayda sürekli S harfi benzeri bir yörünge çizer.
Rum Suresi 48. Ayet. Yağmurun oluşumu. Allah rüzgarları gönderir. Böylece bir bulut kaldırır da onu nasıl dilerse gökte yayıp dağıtır ve onu parça parça kılar. Nihayet onun arasından yağmurun akıp çıktığını görürsün. Sonunda kendi kullarından dilediğine verince hemen sevince kapılıverirler. Yağmurun oluşumundaki her aşama Kur'an ayetlerinde bildirilmektedir. Üstelik bu aşamalar doğru sıralama ile açıklanmıştır. Kaf Suresi 54. Ayet. 6 günde yaratılış. Gerçekten sizin Rabbiniz 6 günde gökleri ve yeri yaratan, sonra arşa istiva eden Allah'tır. Kur'an ile modern bilim arasındaki uyumun bir örneği de evrenin yaşı konusudur. Kozmologlar evrenin yaşını 16-17 milyar yıl olarak hesaplamışlardır. Kur'an'da ise tüm evrenin 6 günde yaratıldığı açıklanmaktadır. İlk bakışta farklı gibi görünen bu zaman dilimleri arasında çok uyum vardır. Şaşırtıcı bir şekilde hem de. Gerçekte evrenin yaşı ile ilgili elimizde bulunan bu iki rakamın her ikisi de doğrudur. Yani evren Kur'an'da bildirildiği gibi 6 günde yaratılmıştır ve bu süre bizim zamanı algıladığımız şekliyle 16-17 milyar yıla karşılık gelmektedir. Sebe Suresi 12. Ayet. Elektrik kullanımı. Erimiş bakır madenini ona sel gibi akıttık. Erimiş bakırın kullanılması ile Süleyman Aleyhisselam döneminde elektrik kullanılan yüksek bir teknolojinin varlığına da işaret ediliyor olabilir. Bilindiği gibi bakır, elektriği ve ısıyı en iyi ileten metallerden biridir ve bu yönüyle elektrik sanayinin temelini oluşturmaktadır. Dünyada üretilen bakırın önemli bir bölümü elektrik sanayinde kullanılmaktadır. Ayette geçen sel gibi akıttık ifadesi de elektriğin çok geniş alanlarda kullanılabileceğine işaret ediyor olabilir. Doğrusunu tabii ki Allah bilir. Neml Suresi 39. Ayet. Görüntü nakli. Cinlerden ifrit, sen daha makamından kalkmadan ben onu sana getirebilirim. Ben gerçekten buna karşı kesin olarak güvenilir bir güce sahibim, dedi. Günümüzde yazı, resim, film gibi her türlü bilginin internet teknolojisiyle birkaç dakika hatta birkaç saniye içinde çok uzun mesafeler kat etmesi mümkün olmaktadır. Bugün bilim adamlarına göre atom ve moleküllerin hatta daha büyük cisimlerin nakli yakın gelecekte mümkün olabilecektir.
Teleportasyon denilen bu yöntem ile bir yerde bulunan bir cismin maddesel özellikleri ortadan kaldırılarak bu cisme ait tüm detaylar ve atom dizilimi bir başka yere gönderilmektedir. Nahl Suresi 8. Ayet. Modern ulaşım araçları. Onlara binmeniz ve süs için atları, katırları ve merkepleri yarattı. Ve daha sizlerin bilmediğiniz neleri yaratmaktadır. Yasin Suresi 41-42. Ayet. Onların soylarını dolu gemilerde taşımamız da kendileri için bir ayettir. Ve onlar için binmekte oldukları bunun benzeri nice şeyleri yaratmamız da. Bu ayette ulaşım aracı olarak hayvanların dışında insanların bilgi sahibi olmadıkları ulaşım araçlarını da olacağına dikkat çekmektedir. Yunus Suresi 91-92. Ayet. Firavun'un cesedinin korunması. Şimdi öyle mi? Oysa sen önceleri isyan etmiştin ve bozgunculuk çıkaranlardandın. Bugün ise senden sonrakilere bir ayet, tarihi bir belge, ibret olman için seni yalnızca bedeninle kurtaracağız. Herkese cesedini göstereceğiz. Gerçekten insanlardan çoğu bizim ayetlerimizden habersizdirler. Bu ayetlerde Firavun'a ait cesedin gelecek nesillere ibret olacağının bildirilmesi, cesedin bozulmamış olacağına bir işaret olarak kabul edilir. Kur'an'da 1400 sene evvelden haber verildiği gibi halen tarihsel bir belge olarak bulunan bir ceset, Kahire'deki Mısır Müzesi'nin Kraliyet Mumyaları odasında sergilenmektedir. Rum Suresi 1. ve 4. Ayet. Bizans'ın galibiyeti. Elif, Lam, Mim. Rum orduları yenilgiye uğradı. Dünyanın en alçak yerinde. Ama onlar yenilgilerinden sonra yeneceklerdir. 3 ile 9 yıl içinde bundan önce de sonra da emir Allah'ındır. Ve o gün müminler sevineceklerdir. Bu ayetler Hristiyan olan Bizansların 613-614 yıllarında putperest bir toplum olan Persler karşısında çok ağır bir yenilgiye uğramasından yaklaşık 7 sene sonra milattan sonra 620 civarında indirilmişti. Rumların galibiyeti 630 yılında İmparator Heraklius'un Pers hükümdarı 2. Kroşrov'u yenilgiye uğratarak Kudüs'ü geri alması ve Hristiyanlığın sembolü gerçek haçı Kutsal Mezar Kilisesi'ne kazandırmasıyla tamamlanmış oldu. Böylece Allah'ın Kur'an'da bildirdiği Rum'un zaferi ayetteki 3 ile 9 yıl içinde ifadesiyle dikkat çekilen zaman aralığında mucizevi bir şekilde gerçekleşmiş oldu.
Ankebut Suresi 14. Ayet. Nuh Tufanı. Andolsun biz Nuh'u kendi kavmine gönderdik. O da içlerinde 50 yılı eksik olmak üzere 1000 sene yaşadı. Sonunda onlar zulmetmekte devam ederlerken tufan kendilerini yakalayıverdi. Milattan önce 3000 yılları civarında gerçekleştiği düşünülen tufan, tüm uygarlığı bir anda yok etmiş ve bunun yerine tamamen yeni bir uygarlık kurulmasını sağlamıştır. Böylece tufanın açık delilleri bizlerin ibret alması için binlerce yıl korunmuştur. Mezopotamya Ovası'nı etkisi altına alan tufanı araştırmak için yapılmış birçok kazı vardır. Nahl Suresi 68-69. Ayet. Baldaki şifa. Rabbin bal arısına vahyetti. Dağlarda, ağaçlarda ve onların kurdukları çardaklarda kendine evler edin. Sonra meyvelerin tümünden ye. Böylece Rabbinin sana kolaylaştırdığı yollarda yürü, uçuver. Onların karınlarından türlü renklerde şerbetler çıkar. Onda insanlar için bir şifa vardır. Şüphesiz düşünen bir topluluk için gerçekten bunda bir ayet vardır. Balın faydaları insanlar için şifa kaynağı olduğu günümüzde açığa çıkmıştır. Kolayca sindirilir, süratle kana karışır, hızlı bir enerji kaynağıdır. Kan yapımına destek olur. Antimikrobiktir, antioksidandır, vitamin ve mineral deposudur. Yaraların tedavisinde kullanılır. Suresi 66. Ayet. Kan dolaşımı ve sütün oluşumu. Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır. Size onların karınlarındaki yarı sindirilmiş gıdalar ile kan arasından, içenlerin boğazından kolaylıkla kayan dupduru bir süt içermekteyiz. Mide kanalından gelen yarı sindirilmiş besinler, damarlardan gelen kan ile birleşerek vücuda dağılır. Bu karışımın bir kısmı kaslara ve diğer vücut dokularına dağılırken, bir kısmı da süt bezelerine süt olarak salgılanmak üzere ulaşmaktadır. Süt bezleri de diğer vücut dokuları gibi kan yoluyla kendilerine getirilen sindirilmiş gıdalarla beslenirler. Süt de tüm bu aşamalardan sonra süt bezleri tarafından salgılanır ve sindirilmiş besinin kan dolaşımıyla taşınması sonucunda oluştuğu için besin değeri oldukça yüksektir. Nur Suresi 35. Ayet. Şifa kaynağı bir bitki, zeytin. Allah göklerin ve yerin nurudur. Onun nurunun misali içinde çera bulunan bir kandil gibidir. Çera bir sırça içerisindedir. Sırça sanki incimsi bir yıldızdır ki doğuya da batıya da ait olmayan kutlu bir zeytin ağacından yapılır.
Bu öyle bir ağaç ki neredeyse ateş ona dokunmasa da yağı ışık verir. Bu nur üstüne nurdur. Allah kimi dilerse onu kendi nuruna yöneltip iletir. Allah insanlar için örnekler verir. Allah her şeyi bilendir. Zeytinin ve zeytinyağının sayısız faydaları günümüzde açığa çıkmıştır zaten. Tin Suresi 1. Ayet. Mükemmel bir meyve incir. İnciri ve zeytine andolsun. Tin suresinin 1. ayetinde Allah'ın incire andolsun şeklinde bildirmesi bir meyvenin faydaları açısından son derece hikmetlidir. İncir herhangi bir meyve ya da sebzeye göre en yüksek lif içeriğine sahiptir. Kuru incirin içerdiği omega 3, omega 6 yağ asitleri ile fitosterol sayesinde kolesterolü düşürücü olarak da önem taşıdığı anlaşılmıştır ve sayısız faydası vardır. Meryem Suresi 23-26. Ayet. Kur'an'da dikkat çekilen hurma ve faydaları. Derken doğum sancısı onu bir hurma dalına sürükledi. Dedi ki, keşke bundan önce ölseydim de hafızalardan silinip unutuluverseydim. Altından bir ses ona seslendi. Hüzne kapılma. Rabbinin senin alt yanında bir ark kılmıştır. Hurma dalını kendine doğru salla, üzerine oluşmuş taze hurma dökülüversin. Artık ye, iç, gözün aydın olsun. Hurma içerik olarak çok vitaminli ve minerale sahiptir. Lif, yağ ve proteinler açısından da çok zengindir. Hurmada sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum, demir, kükürt, fosfor ve klor da bulunmaktadır. Hurma ayrıca A vitamini, beta karoten, B1, B2, B3 ve B6 vitaminlerini de içerir. Müddessir Suresi 30. Ayet. Kur'an'da 19 mucizesi. Onun üzerinde 19 vardır. Besmele 19 harftir. İlk vahiy olan sure 96. suredir. Sondan 19. suredir. Kur'an 114, 19 çarpı 6 sureden oluşur. Kur'an'ın ilk vahyedilen ayetleri 96. surenin ilk 5 ayetidir ve bu ayetlerin toplamı kelime sayısı 19'dur. Son vahyedilen sure olan Nasır toplam 19 kelimeden oluşur. Kur'an'da 19 sayısı ile ilgili birçok mucize vardır. Sadakallahul azim. Yüce olan Allah doğruyu söyledi.